Abi kedi.
Hadi anneciğim bak bak kedi var orada. Gel kediyi sevelim. Abinin yanına gidelim. Hadi gel. Oradan gitme. Bu böyle böyle gel oğlum böyle aferin.
Abi. Neyse.
Koş koş abi kediyi seviyor Ömer. Sen de kediyi sevecek misin? Tamam. Abisi Ömer de kediyi sevmek istiyor.
Etrafını çekiyor.
Bekle.
Tamam mı?
Bak çok tatlı bir kedi Ömer.
Bir tane.
Yavaş. Çok yapışma oğlum.
Anne bunu, bu niye burada?
Ömer. Aa bak Ömer elini seviyor seni. Ömer sevdin mi kediyi? Aa iniyor iniyor Ömer. Aa indi.
Bak baba.
Gidiyor.
Anne.
Efendim. Evet oradan atladı. Korkma Ömer sev. Tatlı kedi oğlum.
Hmm. Anne.
Efendim.
Bak. Bak.
Evet ne yapıyor? Ağzını mı açıyor?
Bak abi. Merhaba.
Gidiyor Ömer kedi. Kedi gitme Ömer seni seviyor. Neden gidiyorsun sen? Ömer kedi gitti yok oldu. Ha bak orada. Evet kedimiz gitti Ömer. Tamam Ömer gel gel kovalama. Biz devam edelim. Ömer ne yapacağız şimdi? Kayacak mısın? Ne yapalım oğlum? Kayalım mı? Yoksa eve mi gidelim? Ömer ne yapmak istiyorsun?
Bir.
Anneciğim.
Anne.
Hadi çık evet merdivenleri çık. Ömer. Ömer'i görmüyorum. Nerede bu Ömer? Burada. <laughs> Hadi çık anneciğim. Dikkat et.
Abi.
Hayır oraya çıkma oğlum. Annem düşersin ama. Ömer. Çıkabilecek mi Ömer? Aferin. Dikkat et tamam mı? Yavaş. Şimdi aşağı in Ömer. Oradan aşağı ineceksin oğlum. Bak aşağı ineceksin. Bak bana bak buraya gel buraya gel.
Anne.
Oradan mı kayacaksın? Tamam oradan kayalım. Kay Ömer.
Kay anneciğim o zaman.
O.
Yavaş hop. <laughs> Yine mi düştün? Dikkat et oğlum.
O.
Acıdı mı?
Bu.
Bakayım bakayım ne oldu? Islandın mı Ömer? Orası ıslakmış Ömer. Bak ıslakmış, gördün mü? Islandın sen de. Hadi gel gidelim gel. Gel başka bir yerde kayalım.
Anne bu abici.
Neymiş oğlum o? Burada kayma abisi, hep ıslak. Değil mi Ömer? Hadi gel.
Anne.
Efendim. Orası ıslaktı Ömer, sen ıslandın. Hadi gel başka bir kaydırakta kay oğlum.
Babu.
Oradan mı kayacaksın?
He.
Tamam hadi gel çık bakayım.
Ro ro ro.
Çık anne. Hadi Ömer.
Anne bu.
Tamam hadi gel. Kay oğlum. Dikkat et ama tamam. Ömer bu da ıslakmış. Ömer bu da ıslak. Bunların hepsi ıslak oğlum. Kaymayalım hadi aşağı inelim.
Anne.
O da o da ıslak oğlum. Yağmur yağmış, ıslanmış hepsi. Kaymayalım tamam mı? Hadi inelim aşağı. Hadi gel. Yavaş inelim.
Hoppa.
Tamam.
Hoppa.
Aferin. Bak abi ne yapıyor Ömer orada? Ay Ömer korkuttun ama sen kediyi.
Pis, çok sevdiriyormuş anne bu beni.
Bu sevdirmiyor mu kendini?
Sevdiriyor gel pis pis pis.
Ömer kovalama anneciğim onu. Korkuyor bak.
Hadi anne gel gidelim.
Tamam hadi.